Gözaltında kaybedilen insanlarımızın akıbetinin açıklanması, fail ve sorumluların yargılanarak cezalandırılması talebiyle 860. kez kamuoyu karşısındayız. Bu hafta 12 Eylül 1995 tarihinde Diyarbakır Bağlar'daki evinden gözaltına alınarak kaybedilen Mehmet Zafer Demirkıran dosyasında cezasızlığa son verin çağrısında bulunuyoruz. Şimdi bize 658 haftadır Diyarbakır Koşuyolu Parkı'nda hakikat ve adalet talebini yükselten Demirkıran ailesi adına Mehmet Zafer Demirkıran'ın abisi Sabahattin Demirkıran seslenecek.
Sabahattin Demirkıran 12 Eylül 1995 tarihinde Diyarbakır'ın Bağlar Fatih Mahallesi'nde polis olduklarını söyleyen 6-7 kişilik bir grup tarafından annemle beraber yaşayan Mehmet Zafer Demirkıran adlı kardeşimin gözaltına alınıp kaybedilmesi. O süreç içerisinde ciddi arayışlarımız olmuştu. Kardeşim evde annemin yanında gözaltına alınırken evde polis olduklarını söyleyen insanlar birbirlerine eleman diye hitap etmekteydiler. Silahlı ve maskeli olan bu insanların bir kısmı evdeki telefon kablosunu da kopararak, keserek babamın eve geldiğinde karakola gelmesini talep ettiler. Bütün karakolları aramasına rağmen o gece hiçbir yerde kardeşimin izine rastlayamadık. Daha sonra babamla ilişkiye geçen insanlar kardeşimin İçkale içerisinde askeri birliğin olduğunu biliyordu. O birlikte JITEM yani Jandarma İstihbarat elemanları itirafçı, PKK itirafçılarıyla beraber orada bir takım illegal şeyler yürütmekteydiler. Kardeşimin de orada olduğunu söylediler. O gün annem oraya kardeşimi sormak için gitmiştir. Kardeşim kapıda, annem kapıdaki askere, oğlum da senin gibi askere gidecekti. Çünkü kardeşim 30 Ağustos'ta sülüsünü almış, İskenderun'a denizci olarak askeri görevini yapmaya gidecekti. Annem orada askere onu söyledikten sonra asker anne işte ona benzer sizin anlattığınız tariflere uygun birinin burada olduğunu söylüyor. O esnada sivil giyimli biri annemin yanına geliyor. Teyze burası askeri birliktedir. Siz çocuğunuzu karakolda arayın diye.
Annem anneme telefonunu veriyor. Adının Şeyhmus olduğunu söylüyor. Anne burada ben de senin bir evladınım. Telefonla görüşelim diye bir takım telkinlerde bulunuyor. Annem bu telkinlere inanarak sürekli telefon açıyormuş Şeyhmus denen şahsa. Daha sonra Şeyhmus annemi telefonla arayarak teyze benim düğünüm var, seni düğünüme çağırıyorum. Meğer ki Şeyhmus daha sonra PKK itirafçısı olan Abdülkadir Aygan'ın anlatmış olduğu itiraflara dayanarak Şeyhmus'un azılı bir katil olduğu söylenmekteydi. Şeyhmus Kürt asıllı Uğur Yüksel ve Yüksel Uğur da olabilir. İsminde Palolu Zaza biriydi. Şeyhmus acımasız bir katil idi. Şeyhmus içerideki insanların boğma telleriyle boğarak cesetlerini şehrin bir takım yerlerine atmaktaydı. Tabii Şeyhmus bu çarkın dişilerinden biriydi. Buna benzer bir sürü insan orada görev yapmaktaydı. Bunlar tabii devletin kozmik odalarında bilinmekte ve tanınmakta. Umarım ki ileriki süreçte bu tür şeyler gün yüzüne çıkacaktır. Bizim adalet ve hakikat arayışımız da bu nezde devam edecek.
860. haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Cihan Kaplan okuyacak.
Mehmet Zafer Demirkıran'ın akıbeti açıklansın, failleri yargılansın. Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 860. haftasındayız. 860 haftadır haykırıyoruz. Türkiye'de yasama, yürütme ve yargı organlarının yurttaşı değil, her durumda devleti koruma pratiği sonucunda kayıplarımıza, hakikate ve adalete ulaşamıyoruz. Anayasal organların fail ve sorumluları koruma konusunda yaklaşım birliği içinde olmaları tüm girişimlerimizi sonuçsuz bırakıyor. 860. haftamızda tanıkların, delillerin yok sayıldığı, bilinen şüphelilerin korunduğu Mehmet Zafer Demirkıran dosyası ile kamuoyu karşısındayız. 5 çocuklu Demirkıran ailesi Diyarbakır Bağlar'da yaşıyordu. Çalışmak üzere önce İstanbul, ardından Mersin'e giden oğulları Mehmet Zafer 2 yıldır evden ayrıydı. Mehmet Zafer askerlik celbi gelince çalıştığı Mersin'den 30 Ağustos 1995 tarihinde Diyarbakır'a döndü.
31 Ağustos'ta askerlik dairesine giderek işlemlerini başlattı. Ardından askere sevk belgesini aldı ve ailesinin yanında birliğine gideceği günü beklemeye başladı. 12 Eylül 1995 tarihinde saat 22 civarında Demirkıran ailesinin evi kendilerini polis olarak tanıtan silahlı 6-7 kişi tarafından basıldı. Plakasız bir Toros ve yalnızca ön tarafında 21 R 789 plakası bulunan beyaz Şahin araçla gelen bu kişiler Mehmet Zafer'i ifadesi alınıp bırakılacak diyerek beyaz Toros araca bindirip götürdü. Gitmeden önce de Demirkıran ailesinin telefon kablolarını keserek onların haberleşmelerini engelledi. Hemen karakola giden aile bizde yok cevabını alınca Diyarbakır'daki bütün karakol noktalarına giderek oğullarını sordu. Aldıkları cevap hep aynıydı. Bizde yok. OHAL Valiliği, DGM Savcılığı, jandarma ve emniyete yaptıkları başvurular da sonuçsuz bırakıldı. Aile, Mehmet Zafer'in Saraykapı'daki JITEM merkezine götürüldüğü duyumunu aldı. Bunun üzerine anne Behiye Demirkıran sürekli JITEM merkezinin bulunduğu Jandarma Merkez Komutanlığı'na giderek oğlunu sordu. Annenin ısrarlı soruları üzerine kapıdaki nöbetçi asker ona oğlunun tarifine uyan birinin oraya getirildiğini söyledi. Başvuruları sonuçsuz kalan aile İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne başvurdu. Yasal girişimlerde bulunan İHD, Uluslararası Af Örgütü ile temasa geçti. Gerekli araştırmaları yapan Uluslararası Af Örgütü 18 Ekim 1995 tarihinde yayınladığı kayıp başlıklı raporla gözaltına alındığı kabul edilmeyen Demirkıran'ın can güvenliğinden endişe ettiklerini uluslararası kamuoyuna duyurdu. Ailenin İnsan Hakları Derneği ve Uluslararası Af Örgütü'nün girişimleri sonuçsuz bırakıldı. 26 yıldır Mehmet'i arayan ailesi inkar ve cezasızlıkla karşılaştı. Baba Demirkıran oğlunun akibetine ve adalete ulaşamadan 2001 yılında aramızdan ayrıldı. 86 yaşındaki anne Behiye Demirkıran ise hala oğluna ve adalete ulaşmak için mücadele ediyor. 860. haftamızda yargı makamlarını bu açıklamamızı bir suç unsuru sayarak Mehmet Zafer Demirkıran'ın zorla kaybedilmesiyle ilgili suçu ve suçluyu açığa çıkartacak, Mehmet'in akıbetini aydınlatacak girişimlerde bulunmaya çağırıyoruz.
Kaç yıl geçerse geçsin Mehmet Zafer Demirkıran için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 161 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada herkesi Covid-19 salgını dolayısıyla sosyal medya hesabımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamızı izleyip taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.